Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere geçmişte çekmiş olduğum ama kalitesi kötü olan videomu tekrar çekeceğim ve e, bu rehber serisinin devam etmesini sağlamaya çalışacağım inşallah. Şimdi amacımız yeniden rehber serisine baştan başlamak. O yüzden hemen OGame logosuna tıklayıp başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi yukarıda gördüğünüz sıralama var. Sıralama adı üstünde. Notlarımız var. Not alabiliyorsunuz oraya. Arkadaşlar var. Arkadaşlarınız olabiliyor oyunda. Arama butonumuzdan e, oyuncu, ittifak veya gezegen araması yapabiliyoruz. Ayarlarımız var. Ayarları bu videonun son kısmında anlatmayı planlıyorum. Bir de desteğimiz var. Yani ticket sistemi. Şimdi genel bakıştan başlayalım. Kaynakları bitirelim bu videoda. Daha sonra da ayarlar kısmında sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım. Şimdi metal, kristal ve deuteriumumuz var. Bunlar bizim madenlerimiz arkadaşlar. Bir de karanlık madde var. Karanlık madde parayla veya keşif sırasında bulunabiliyor. Rehber videolar bittikten sonra OGame'in incelikleri hakkındaki serimiz başlayacak. Şimdi burada arkadaşlar bizim çapımız var. Çapımız bizim ne işe yarar? Ee, bina yapmak için alanımızı sağlar arkadaşlar. Ne kadar yüksek çapımız olursa o kadar çok bina yapabiliriz. Peki bu bina çapım, yani bu iki yüz yetmiş yedisini kullanıyorum mesela ben slotun şu anda. iki yüz otuz beşe gelince ne olacak? Onu hemen göstereyim şurada. iki yüz otuz beşe gelince Terraformer diye bir binamız var tesisler arasında. Bunu basıp üç artı kaçtı bakalım. Artı beş. Evet, beş yer açılıyor. O da tabii ki de güzel bir özellik. Şimdi arkadaşlar enerji mevzunu hemen anlatayım. Enerjimiz mesela benim şu anda eksi bir tane solar uydu basalım hemen. Arkadaşlar e, enerjimiz ne kadar ne kadar değil de yüksek, yani artıda veya sıfır ve sıfırın üstünde olursa üretimimiz tam sağlanır. Ama sıfır veya sıfırın altında olursa üretimimiz tam sağlanmaz. Kısmi üretim yapabiliriz. Daha sonradan arkadaşlar e, hemen oyuna yeni gelen sınıf özelliklerini anlatayım ben size. Arkadaşlar buradan oyun başlarken ücretsiz şekilde istediğiniz sınıfı seçebiliyorsunuz. En avantajlısı kaşif ama ben e, çok oynayamadığım için koleksiyoncuyu seçtim. Neden kaşif? Kaşif ve incelikleri videomuzda anlatacağız onu inşallah.
Şimdi arkadaşlar bunu seçiyoruz ama durdura asla basmıyoruz. Durdura basarsanız parayla seçmek zorunda kalırsınız. Ya seçmezseniz de oyun oynatmaz değil. Oynarsınız ama buradaki mesela artı yüzde yirmi beş maden üretimi katkısını veya yüzde on enerji üretimini alamazsınız. Öyle bir sıkıntısı var. Şimdi genel bakışa tekrardan gelelim. Bir iki şey daha göstereceğim. Burada iskan edebiliyoruz. İskan mevzusu karışık biraz. Daha sonra arkadaşlar burada sıcaklığımız var. Sıcaklık düşük olursa deuterium üretimimiz fazla oluyor. Sıcaklık yüksek olursa da enerji üretimimiz fazla oluyor. Burada pozisyonumuz var. Koordinatımız. Ee, eski evrenlerde dokuz galaksi, dört yüz doksan dokuz sistem, on beş gezegen var. Yeni evrenlerde beş galaksi, dört yüz doksan dokuz sistem, on beş şey var. Gezegen var her sistemde. Bu sizin pozisyonunuzu belirliyor. Koordinat. Evet, burada puanımız var. Puanımız yükseldikçe sıralamada yükseliyoruz. Onur puanı meselesine şu anda girmiyorum. Evet, şimdi kaynakları anlatmaya geçelim arkadaşlar. Kaynaklarımız metal madeni, kristal madeni ve deuterium sentezleyicisi. Yani burada çok anlatılacak bir şey yok. Buradaki önemli mevzulardan bir ikisinden bahsedeyim hemen size. Bizim burada tankerimiz, depomuz, depomuz var. Metal, kristal depoları ve deuterium tankeri. Bunlar siz üretim yaptıkça burada kaynaklarınız biriktiği için belli bir süreden sonra sizin depo kapasiteniz yetmeyecek. O yüzden tanker veya depo basmanız gerekecek. Depo bu işe yarıyor. Daha sonra solar enerji santralimiz var. Enerji elde ediyoruz. Füzyon enerji santralimiz var. Bundan da enerji elde ediyoruz. Şu anda yüzeysel anlatıyorum, biliyorum. İlerleyen videolarda detaylandırmaya çalışacağım. Burada solaryumuz var. Yine burada enerji sağlıyor. En avantajlısı bu. Ama saldırı olmadığında, eğer size birisi saldırırsa bunlar patlıyor. Kaybederseniz savaş. Bir de burada palette var arkadaşlar. Bu bizim demin gösterdiğim sınıfımızla alakalı. üç çeşit sınıf var. Her çeşidin her çeşidin kendine özel gemisi var. Mesela koleksiyoncu sınıfın gemisi paletli. Palette ne işe yarar? Hemen onu açıklayayım. Palette arkadaşlar bizim şu anda ben yedi yüz dört tane paletli basabiliyormuşum ama basmamışım niyeyse. Neyse basarım ben onu. sekiz binlik bir ekstradan bize maden yardımı oluyor bunun. Hatta gezegen birde gösterelim. Mesela burada elli altı bin. Oo, burada fena şey birikmiş. Niye birikmiş? Hmm, şunu bir dakika arkadaşlar. Şunu bir çekeyim aya da. Boşa yer kaplamasını. Aa, çekemiyorum.
Slot yok. Neyse. Şimdi palette bu işe yarıyor dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar size hemen ayarlar kısmını göstermeye çalışacağım. Yani bizim kademe, daha doğrusu madenlerimizle alakalı bilmemiz gerekenler oyun oynayabilmek için bu kadar. Fazla bir şey bilmeye gerek yok burası için. Şimdi ayarlara geliyoruz hemen. Ayarlarda oyuncu ismi falan filan. Genelimiz var. Karşı tarafa başka bir oyuncuya göndereceğimiz casus olmasını belirliyoruz. Bir cevap bir tıklamada mesela ben dört seçmişim. Sohbet çubuğumuz var bizim normalde şurada. Ben şu anda devre dışı bırakmışım bunu. Uyarı. Geçelim. Mobil sürümümüz var. Mobilden giriş yaptığınızda bunu açmanızı öneririm. Alternatif düşürümler var. Bu niye kapalı? Neyse. Kapalı dursun. Burada gezegenlerimiz falan filan. Bu önemli bir şey değil. Ha, tatili anlatayım hemen. Tatil modunu arkadaşlar ücretsiz şekilde etkinleştirebiliyorsunuz ama etkinleştirdikten sonra iki gün tatilden çıkamıyorsunuz. Video kısa oldu gibi hemen tesislerden devam edelim o yüzden. Niye basmıyor? Heh. Tesislerimizde arkadaşlar bizim robot fabrikamız, uzay tersanemiz, bilimsel araştırma laboratuvarımız, ittifak depomuz, silomuz ve nanit fabrikamız var. Terraformer'i biraz önce anlattım ve uzay iskelemiz de var. Uzay iskelesi, bir parantez açayım. Gezegeninizde yer kaplamaz. Uzay boşluğuna yapılıyor çünkü. Şimdi hemen kısa kısa özetlemeye çalışayım. Robot fabrikası arkadaşlar sizin bütün bina yapım sürelerinizi ve gemi yapım sürelerinizi yüzde on kısaltıyor. on dakika ise dokuz dakikaya düşürüyor ve bunu onuncu seviyeye kadar basmanızı öneririm. Çünkü onuncu seviyede nanit fabrikamız açılıyor. Nanit fabrikamız açıldığı için nanit fabrikamız yüzde elli azaltıyor binaların ve gemilerin yapım süresini. Bu da tabii önemli bir avantaj. Daha sonra da roket silomuz var. Roket silomuz arkadaşlar bastıkça roket depolama kapasitemizi arttırıyor. Onları roket bölümünde uzun uzadıya anlatacağım. İttifak depomuz arkadaşlar. İttifakınızdan zaten yazıyor zaten. Başka bir işlevini ben daha görmedim. İttifak depo savunma yardım eden ve yörüngede bulunan dost ittifak filolarının yakıt aktarılmasını sağlar. Bu kadar. Daha sonra bizim araştırma laboratuvarımıza geliştirdikçe daha hızlı araştırma yapıyoruz ve belli bir seviyeye kadar geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü bazı araştırmalar için mesela on seviye şart koşuyor. Uzay tersanemiz yine aynı şekilde bilimsel araştırma laboratuvarının aynısı aynı, sadece gemiler için geçerli ve uzay iskelemiz, uzay iskelemiz filomuz vurulduğunda enkaz alanından e, yüzdelik olarak gemilerimizi geri kazanmamızı sağlıyor. Mesela ben fark yememek için yüzde yirmi altıya kadar altıncı kademeye kadar basmışım.
Böylelikle yüz geminizin yirmi altısını geri alabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Evet, bu kadar. Bir de hemen pazar yerinden bahsedeyim. Pazar yeri arkadaşlar, kristal, metal, deuterium eşyalarımız var. Eşyaları anlatacağım. Daha sonra gemilerimizi buradan satıp veya satış yapabiliyoruz veya alış yapabiliyoruz. Böyle bir yer. Hemen tüccardan da kısaca bahsedeyim. Çünkü aslında başlangıç rehberi olduğu için arkadaşlar çok uzun tutmanın bir anlamı yok. Yani bölümlere uzun tutmanın bir anlamı yok. Evet, şimdi ham madde pazarımızdan başlayalım. Şimdi arkadaşlar bizim ham madde pazarımızda burada dolum yapabiliyoruz. Bu para tuzağıdır. Veya kaynaklarımızı takas edebiliyoruz. Tüccar çağırıp üç bin beş yüz karanlık maddeye. Bu uygun. Mesela benim şu anda altmış milyon madenim var ve başka hiçbir oyuncudan takas yapamıyor, yapamıyorsam buradan yapabiliyorum. Ama bu tüccar yeni evrenlerde artık yok. O yüzden anlatmanın da pek bir mantığı yok aslında. Sizler çünkü yeni evrende başlayacağınız için bu videoyu izleyip de başlayacak olanlar. Evet, şimdi geri gelelim. Müzayedeciden devam edelim. Müzayedeci de arkadaşlar ha mesela iki dakikalık müzayede sonu varmış. Hemen buna ben bir teklif koyayım. Bu artı yüzde seksen enerji üretimini sağlıyor. Enerji güçlendiricisi platinmiş ismi de. Bunu almaya çalışalım bakalım. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Buradan adı üstünde. Evet, benden daha yüksek teklif verdi. Hemen biraz daha verelim. Gömeyim mi ben arkadaşlar? Gömeyim ben diyor. Bu kadar da gömmem ben buna da. Bir sıfır, bir sıfır atalım. Dur. Sıfır atalım da. Hadi. Bunu al. Bir yüz bin daha gömerim ben buna. Bir daha da gömmem. Tabi bu enerji güçlendiricisiyle sınırlı değil. Buraya maden güçlendiricisi de gelebiliyor. Evet. Bende mi kalacak? beş dakika var diyor da kaç dakika var şu anda? Allah Allah. En yüksek teklifi biz verdik şu anda. Müzayede biterse biz alacağız. Müzayedenin bitmesini bekliyorum da biteceği yok gibi. Hemen size ithalat ve ihracat anlatayım o zaman ben. İtha, ha, bunu anlattım, anlatmadım değil mi? Evet. Buradan arkadaşlar günlük olarak demin gösterdiğim müzayedecideki çıkan ürünleri ucuz bir fiyata alabiliyorsunuz. Her gün bir tane bu şekilde müzayedeye geri gidelim biz. Evet, ben alacağım gibi bekliyoruz.
Evet, neyse, burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Ben bunu alırım inşallah. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler.